Zafer Akçay, başlayalım mı? Ha, bu arada Rane sana da selam. Peki Uğur ve Uğur düştü.
Uğur düştü hocam.
Aniden gelişti değil mi olay? Yavaş gidiyor, filtreleme yapıyor ama detaya bakınca bir takım şeyler göreceğiz elbette.
Aslında aniden genişmedi. Evet. Bak şurada bir bir tabelamız burada var. Şurada yavaşlayan arabalar var. Yukarıda, ileride sallanan bir minibüs var.
Sürat de fazla değil, bakın görüyorsunuz. Evet, burada bir tabela var Uğur'un kaçırdığı.
Reis göz kırpıyor ya. Racon ya.
Kasis tabelası var. Değil mi? Onu şimdi daha net göreceğiz. Hem de yaya geçidi. Yani artık burada ne yapmak lazım? Yavaşlamak lazım ve düz bir şekilde geçmek lazım. Bir de burada Uğur nedense e, yatırıyor motoru. Karşıdan gelen araba için belki. E, o zaman motorun tüm dengesi bozuluyor. Ön teker çıkıntıya gelince yön değiştiriyor ve düşmek kaçınılmaz oluyor.
Pert. Paket. Tabii canım. <clears throat> Zemin ıslak.
Ve bunun için ne yapalım? Tabelalara uyalım, yavaşlayalım, düz geçelim.
Ya bir sürü sorun var yani. Video şu an zincirleme yani.
Uğur'cum.
Her şey var videoda. Ama Uğur'a yazar.
Baran'la devam. Oo, Doberman. Sorumuz Doberman. Baran'la. Şimdi
Bak abi ben yıllardır motosiklet sürüyorum. Tek saygı duyamadığım şey böyle. Bak C G motorları gördüğümde bile saygı duyuyorum, tamam, aynaları açıksa. Şuna saygı duyamıyorum ya. Vallahi billahi saygı duyamıyorum ya. Yemin ederim saygı duyamıyorum ya. Abi şu yüzden ya hani. Şunu kapattığında senin aerodinamiğin değişmiyor amına koyayım ya. Şu ne kadar rüzgar koyabilir sana ya. Sikim kadar parça amına koyayım. Bu sana neyin rüzgarını koyabilir ya? Ben niye ayna kapatayım abi basıyorken? Ben görmeden niye gazlayayım amına koyayım? Arkamdan ne geliyor bilmeden nasıl şerit değiştireyim? Her defasında omuz kontrol mü yapacaksın? Olmaz. Ya bir göz atarsın aynaya. Şöyle bir pik atarsın amına koyayım. Devam edersin. Oğlum benim gidon aynam o kadar güzel işe yarıyor ki. Ben boyu uzun bir insan olduğum için M T'nin orijinal aynaları şöyle bir ayna, tamam mı? Hani nasıl tarif edeyim size? Arı gibi duruyor, tamam mı? Hem duruşu kötü hem gösterdiği yer şuram. Ben şurayı görüyorum. Dirseğimi ve göğsümü görüyorum. Ne yaparsam yapayım ayarlayamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ben o aynaları söktüm. Gittim gidon aynası aldım kendime. O kadar güzel görüyorum ki var ya. Hani her yeri görüyorum. Baktığım an arkamı görüyorum, sağımı görüyorum, solumu görüyorum. Ya doğru açıları görüyorum. Minimum kör noktayla istediğim açıyı alabiliyorum aynalarımda.
Millet çok garipsiyor bunu. O aynayla göremezsin falan diyor. Ben abi normal aynayla hiçbir bok görmüyorum ki. Hiçbir bok görmüyorum. Kaç basıyorsun en fazla? Biraz basıyorum. Yalan yok.
Servis aracı sola geçti. Traktör var falan. Baran'ın umrunda değil. Tabagaz yüz otuz mu sürat? Öyle yüz otuz yedi falan gidiyor oralarda. Bir mavi tabela, bir kavşak gelecek. Uuu, skuterci sağa geçer mi? Neyse geçmedi. Ne olacak diyorsunuz değil mi? Yani ne olabilir
Bence kayacak burada. Çok hızlı geldi çünkü. Yavaşlayamayacak ki. Bir de bakış da burada kalacak. Dümdüz gidecek amına koyayım.
koca yolda? Buyurun, ne olduğunu ben size göstereyim.
Oo, amına koyayım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Uf. Ne acımıştır biliyorsunuz mu o?
Ya şimdi burada önemli bir kuralı hatırlayacağız.
O ne acımıştır var ya.
Sözlü bir kural. Ama bak şimdi burada yerde çizgiler var. yetmişe düş diyor tabela.
O ne acımıştır var ya.
Yerde de yavaşlatma çizgileri var görüyorsunuz.
Çenesinin üstünde kaydı be be amına koyayım.
Burada ne diyor tabela? elliye düş diyor. Baran'ın ekran çok karardığı için burada okuyamıyoruz kaçta gittiğini. Burada ne diyor? otuza düş diyor. Baran ne yapıyor? Neredeyse aynı hızla devam ediyor.
Banko kırığı vardır abi. Banko kırığı vardır.
Burada yavaşlıyor.
Ne giyersen giy. Banko kırığı vardır.
Bir de yaya geçidi var. Bak kavşak görünüyor artık ileride. Orası bir dönel kavşak. Biraz sonra göreceğiz. Bak dönel kavşağa kırmızı ışığa yaklaşır gibi yaklaşın lütfen. Dönel kavşaklar büyüktür çünkü.
Geçmiş olsun. Tatsız bir kaza.
Akınla devam. Sağ şeritte gitmeyi tercih ediyor Akın. Diğerleri de sol şeritte. Ancak ve ancak planlar her zaman sizin yaptığınız gibi olmaz. Değişebilir. Ne oldu orada? Araba sağa döndü. Peki bunu önceden haber verdi mi? Akın bunu önceden görebilir miydi? Ona bakalım. Evet.
Önceden görebilirmiş.
Arabanın sinyal lambası burada yanıyor.
Ama maalesef Akın kardeşimiz böyle gittiği için sıçmış.
Şeridi yanlış. Sağ şeritte olması lazım. Doğru. Ama Akın'ın da burada otuza düşmesi gerekiyor değil mi?
Senin var mı böyle bir kaza? Var benim bir kazam.
Akın kaçta? Neredeyse
Benim bir kazam var motorla. Bir tane büyük kazam var. Bir tane de küçük kazam var. Büyük kazamda benim hiçbir hatam yok. Önümdeki araçlar kaza yaptılar. Ben onlara çarptım. Ama bayağı bir çarptım yani. Öyle şey bir çarpma değil. Mert'e attım zaten videoyu da göstermesini çok istemiyorum sosyal medyada. Ee, ben bayağı yüksek bir süratle bir kamyonete arkadan bir sarılma maksadıyla bir kamyonete girdim. Hatta böyle gariptir ki kamyonete çarpınca nasıl tarif edeyim şimdi? Çarptım, gidonu bırakamadım. Bacaklarım havalandı arkaya doğru böyle. Bir, nasıl diyeyim, motor üstünde bir akrobatik hareket sergiledim böyle, tamam mı? Gidonda ellerim dik ama böyle çubuk gibi kaldım, tamam mı hani? Bir sıcaklık hissettim. Böyle bir yağmur yağıyor gibi hissettim. Değilmiş o yağmur. O bir yaraymış, açık yaraymış. Onu hissettim yani o.
O L iki yüzün arkasındaki sıcak şey benim kanımmış. O yüzden o günden beri mesela birine arkadan yaklaşmam abi. Mutlaka bir açık kollarım. O açıktan kaçarım. Sana herhangi bir şey oldu mu omurgada falan? Omzum kırıldı, köprücük kemiğim kırıldı, iki tane de kaburgam kırıldı. altı ay yatış, sonrasında fizik tedavisiydi, şu suydu bu suydu, birazcık toparlandık. Daha iyi. Ya tabii ki yıllar oldu şimdi. Nereden baksan dokuz yıl oldu, on yıl olacak. Hani bir şeyim yok, iyiyim ama omzumda geçici bir hareket kaybım var. Omzumu tam çeviremem. Çok minik bir kısıtım var.
doksan üç katı. otuzda gitse burada bu kaza olur mu?
Olmaz.
Olmaz. O fren öyle bir de yetmiyor işte gördüğün gibi Akıncım.
Ufak bir öldüm geri geldim ya, bir şeyim yok.
Araba sinyal veriyor. Ya tamam, haklı haksızı bırakın bir tarafa. Ne oldu? Düşen sen oldun, zarar gören motorun oldu.
İyice seyretmişsin tekrar kullanmaya. Ya şöyle oldu, ben fizik tedaviye motorla gittim. Ben vazgeçemem abi motosikletten ya. Hani Müslüm dayı C K mı? Devam, devam, devam oynayacağız. sıfır yedi ile mi yaptın? Evet ama şu anki sıfır yedimle değil. Ama abi sanki motorda ağır kaza yapanlar sonra binince daha dikkatli ve düzgün sürüyor. Gerçekten öyle biliyor musun? Gittim ondan sonra eğitim aldım. İleri sürüş eğitimi aldım. Trafik eğitimi aldım. Kırık var mıydı? Aa, olmaz mı? <laughs> Abi ben biraz acı şekilde akıllandım. Acı şekilde eğitim almaya karar verdim. Ya isterim ki çevremdeki sevdiklerim bunu acı şekilde almasın. Gitsin normal eğitim alsın. E değil mi Orji? Sen de binince şu an temkinli gidiyorsun. Götü kollayarak, kollayarak gidiyorsun.
Sakatlanabilirdin. Bir uzvunu kaybedebilirdin. Yüksek süratle çarptın çünkü.
Hıçkırık tuttu ya.
Dikkat. Cüneyt çok kibar bir arkadaşımız. Bakın orada yaya geçidini görüyor, duruyor ve arkadaki çarpıyor. Çok seri bir hareket. Gördü, durdu, çarptı. Bak şimdi geldi. Ama işte burada yapılan bir hata var. Bak orada kırmızı yanıyor yayaya.
Orada yaya yazar abi. Yayanın geçmemesi gerekiyor durumda.
Cüneyt, yayaya kırmızı yanarken yol verme.
Maalesef geçmemesi gerekiyor.
Bak burada da kırmızı.
Köprücük kemiği değişmişim.
Şimdi arkadaki de yol vereceğini düşünmediği için devam ediyor.
Kaza yapılmış anlaşılana göre. Evet şurada bir yara izim var. Şurada.
Bakın burada trafik polisi ve trafik ışığına öncelikle uyulacak.
Tam şuramda.
Sonra yaya geçidi. Eğer ışık ve polis yoksa yaya geçidi. Berke. Bulvar burası. Berke de sürüyor. Bakalım ne olabilir bu bulvarda? Taksici bir fren yaptı. Ha, sağa doğru çıkış var. Değil mi? Sağa doğru bir çıkış gerçekleşecek. Berke de oraya dalıyor.
Sağdan bir motosiklet çarpacak.
Biraz bakıyor ama yeterli olmadığını, o bakışın yeterli olmadığını arkadan gelen motosiklet çarpınca anlıyor.
Belliydi. Gayet belliydi. Gayet belliydi. Bu sağına bakmaz tam değil mi? Değil mi? Çok belliydi.
Bakın bir de koskoca minibüs. Yani göremezsiniz ki onun arkasını. Duvar gibi kapatıyor. O zaman çok yavaş, durmaya yakın ve sıkı bir can kurtaran bakış. Bak aynadan bile gözüküyor arkadaşım geldi.
Yani burada Berke'nin şeyi de onun çok hızlı geldiği yönünde. E, evet yani geliyorlar. E, bunları yavaşlatamayacağına göre sen dikkat edeceksin. Çünkü otobüsün, minibüsün solundan sağına geçiyorsun. Ya ya. Çekim açısından çok hızlı gözüküyor.
Bir met ne bu?
Aslında çok da hızlı değil.
Motor ne ya?
Mahalle gibi bir yer burası.
Dereceli egzantrik duyuyorum.
Gidiyor. Bak karşıdan gelene bak.
Aha.
Bak cisme bak. Gördün mü? Bak. Şimdi sen yolunda giderken böyle biri gelip üstüne çıksa ne yaparsın?
N K mı bu? Yo, iki yüz elli değil bence bu ya.
Ya soruyorum sana. Bakar mısın?
Dereceli egzantrik sesi aldım ben gazlarken.
Kask yok, bir şey yok. Şekil bir motor zaten. Ehliyet de yoktur.
dört yüz elli bence.
Plaka var mı onu da görmüyorum. Ne yaparsın Allah aşkına Yahya'nın yerinde olsan? Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bu çocuk kız arkadaşını görüyor. Hah, o da geldi. Ve ona hava atmak için ya da dikkati dağılıyor o sırada bir şeyler bir şeyler. Arda yine bir genç arkadaşımız aralar dereler en sağdan giderken küt
Benim girmeyeceğim yerler abi. Benim hiçbir şekilde girmeyeceğim yerler.
giriyor otobüsün altına. E ne oldu şimdi abicim?
Hiçbir şekilde girmeyeceğim yerler.
Ne oldu? Hadi bakalım.
O süratle oraya giremezsin abi.
Gel. Şimdi bak burada sol ayna yok zaten bak. Dikkat ediyor musun? Sol ayna yok. Bir vukuat var demek ki soldan.
Niye biliyor musun? Bak burada bir açığımız daha var. Şu var abi burada. Asfaltta kesik var. Bu buraya bir şey sürtülmüş belli ki. Bir şey yere düşmüş ya bir araçtan falan herhalde. Burada çizik var. Ve senin tekerin burada sallanacak. Buraya o, bu süratle giremezsin.
Şimdi bak burada sol ayna yok zaten bak.
Ayakları koyarsın yere, ittire ittire geçersin şu arada.
Dikkat ediyor musun? Sol ayna yok. Bir vukuat var demek ki soldan bir şey olmuş yani.
Trafik tamamen tıkanırsa.
Sağ
Ama şurada elliye falan çıkılmaz. Baba yirmiye de git. Götü sağlama al. Ne gerek var buna ya?
ayna da sonra gitti. Burada bir elektrikli scooter var. Tam yanaşamıyor gibi düşünülebilir. Orada bir rogar kapağı dengeyi bozuyor dişe düşünülebilir. Ama düşün düşün nereye kadar canım, girme. Artık o kadar da dar alana girme. Koskoca otobüs bir demir yığını Ardacığım. Oluyor mu öyle yani? Diyarbakır'dan Mert gönderdi bu videoyu da. Akşam saati mi, sabah saati mi? Hepsi karanlık olduğu için anlayamıyoruz artık. Şimdi bak. Şurada soldan motorcu
Bak Zafer hocam çok güzel bir şeye değindi. Hepsi karanlık olduğu için anlayamıyoruz artık. Çok iyi yere vurdun.
arkadaşım giriyor.
Saygılar hocam.
Girdi. Sonra ne yaptığını anlamak mümkün mü? Park yerinden çıkan aracı görüyor.
Değil.
Fren miren düşüyor. Anlayan biri gelsin.
Tamamen rezillik ya. Fren kitlemiş.
Ha, duracaktı herhalde orada. Bilemiyorum ki ama bu kadar kontrolsüz olunur mu? Burada beyaz araba var, o araba var.
Arabanın hiçbir suçu yok abi burada.
Orada flaşörü yanan, işte çıkış yapan beyaz araba var.
Bayağı sinyalini vermiş.
Bak şimdi bodozlama ne sinyal ne bir şey.
Çıkıyor. Ne yapıyorsun agam ya? Ne yapıyorsun yani?
Sonra fren, tekerlek kilitleniyor ve yerde.
Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun sen? Kurban olduğum kardeşim ya.
Buzlanma değil abi. Normal. Davarlık o.
Oğuz gece vakti ya, öndeki sürücü çok yakın değil mi arabaya? Ha, taciz var orada değil mi?
Evet, çok yakın.
Yani çekil ben gideceğim. Araba çekiliyor. Neyse hadi bakalım.
Nereden bildiğimi sormayın hocam.
Oğuz da gazlıyor.
<laughs> Ben o kadar yakın girmem bir daha birine.
Geçecek tabii. Ayağa kalkıyor Oğuz bir de. Niye ayağa kalktın Oğuz'um sen orada ya? Ve araba gelip ona çarpıyor.
Ananı sikeyim. Aman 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 aman.
Nedenini gören var mı?
Köpek.
yüzde ellinizin görmediğini düşünüyorum mesela.
Köpek hocam. Gördük.
yüzde elli.
Köpek.
Akşam vakti çünkü. Görüşümüz az. Doğru mu? Peki. Şimdi gidelim. Bak şimdi. Ne görüyorsun?
Köpek.
Arabanın sola gelmesi için bir sebep gördün mü?
Ama video niye çamur oldu ya? Benim internet gerçekten yarrağıymış ya. Bir sıkıntısı var internetin. Vallahi bir sıkıntısı var ha.
Var ama. Var. Yolun ortasında duran başıboş bir
Allah Allah. Baba upload'da bir şey yok. Download yarrağıymış ya. Nasıl izleyeceğim ben bunu amına koyayım? Ya Allah kahretsin ya. Allah kahretsin böyle interneti şu an ya. Ya yok, bugün şey yaptılar zaten. Direkt uyarı geçtiler de. İnternet hızıyla ilgili bir sorun var diye, bir çalışma var diye.
köpek var. Araba son anda onu görüyor karanlık olduğu için. Ona çarpmamak için Oğuz'a çarpıyor.
Sağ ayağında bir ısınma. Bir, bir zonklama var şu an.
Niçin akşam kullanmayın, mecbur değilseniz motor sürmeyin
Ah sesi ne zaman gelecek onu bekliyorum. Bu ne abi ya, video izleyemiyorum.
dediğimi anlayabiliyorsunuz herhalde değil mi? Mert Kaya şimdi o da kendine yer arıyor. İteliye kakalıya bak bak Allah aşkına. <laughs> Hadi bakalım
Abi bu ne amına koyayım, ben nasıl izleyeceğim videoyu ya? İndirime falan mı yapıyorum? Yok. Ben video izleyemiyorum ki kardeşim ya.
buldun yolunu git. Sağdan sağdan gidiyor.
Lan YouTube'dan video izleyemeyen internet mi olur amına koyayım ya? Lan sekiz bin bitrate yayın açıyorum, video mu izleyemiyorum ben ya?
Çizgi dışı. Bariyer boşluğu denebilir tabii ki. Şimdi burada bir boşluk var. Dikkat edin o boşluklara ama. Sağda bir çıkış
Of. Ben V P N kullanmıyorum oğlum ya.
var.
V P N'e ihtiyacım yok. İnternetim şey internet. Ben izleyemiyorum ki.
Ve buyur.
Aa.
Ya şimdi sağda bir çıkış varsa oraya girecek araba vardır. Hadi kısa bir özet geçeyim ben size. Bak oradaki okları, işaretleri, ışıkları görmüyor muyuz? Görüyoruz. E bu arabayı gördük. Durabileceği hızda olsaydı iyi miydi?
Evet. otuzda olsaydı dururdu.
Durur muydu? Evet dururdu. O zaman
Düşürüyorum. kırkta olsaydı dururdu. Gerçekten dururdu. ellide ama arkadaş.
hem çıkışa dikkat etme, hem durabileceğin hızın üstünde sür. Ondan sonra Mert'cim bu kazayı yaşarsın işte. Yapma, yapma.
Hoppa. M T dokuz gidiyor bak. Gidiyor gidiyor, koş. Koş koş.
Dikkat etmeye başlayalım. Bakın çok fazla otobüs, metrobüs sürücüsünden bana mesaj geliyor. Diyorlar ki özellikle köprüde lütfen motorlar bizim sağımıza
Oh. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ya yedi yüz yirmi p'de video izlemeye çalışıyorum ya.
girmesin. Arabalar çok büyük ve gerisini kontrol
Yed- Lan yedi yüz yirmi p ya. Bu kadar zor bir şey değil ya. Ha böyle izleyeceğim ya.
edemiyoruz. O kendi başına rüzgardan da sallanabiliyor ve dolayısıyla kaza meydana geliyor.
Ha böyle izleyeceğim ya.
Arkadaşlar lütfen köprülerde şu sağdan geçme huyunuzdan vazgeçin ya. Biraz etrafı seyrediverin, ne olacak yani?
Bak köprüde şeyden çok korkuyorum abi. Açık açık söyleyeyim ya. Köprüde böyle en sağ şeritten ve en sol şeritten çok korkuyorum. En sol hadi neyse de en sağdan bir ayrı korkuyorum ya. Ya bir şeye çarparsam da köprüden düşersem. Ödüm patlıyor amına koyayım var ya. O yüzden böyle hava ne kadar iyi olursa olsun o manzaraya bakmak için hep bir sağa yanaşasım geliyor ama hep bir, bir şüphedeyim böyle hani. Oğlum bir şey çarpar düşeriz aşağıya biter kesin ölüm çünkü onun kaçarı yok artık.
Ne olacak? Ve iki kadın sürücümüz. Biri motorda, biri arabada. Allah, bir didişme bir didişme. Ya bu arada ismini sen mi yazmadın ben mi unuttum bilmiyorum ama eğer öyleyse özür dilerim. Evet. Motorcu kadın sürücümüz arkada
Allah'ım yardım et ya Rabbim, çıldıracağım. Hocam bir dakika ben çözüyorum şimdi bütün sorun, bütün dertlerimize ilaç olacağım ben şimdi. Hah.
arabacı kadın sürücü.
Harika.
Didişiyorlar. Ve bak bak bak. Bak. Ya hadi bunlara erkeklerde alıştık da vallahi sizlerde yadırgıyorum.
Böyle izleyeceğim abi.
Yani kadınlar naiftir. Siz bile bu hale geldiyseniz ben <laughs> bilemiyorum artık ya. Ebu Bekir, gazla bakalım Ebu Bekir'cim, gazla. Gidiyor. Heh. Ve ağrı vız vız vız. Ne oldu? Ebu Bekir adamı bir sokuyor var ya, akıllara zarar.
Arı soktu.
O yüzden giyin. Motor pantolonu olsa geçmez onun iğnesi oraya büyük ihtimal. Ogeday eller bırakmış. Bir de önüne bakıyor. Neye bakıyorsa artık, kaçla gidiyorum diye mi bakıyor?
Görmüyoruz ki, siktirin.
Kafayı kaldırınca dünya değişmiş.
Gözlerinizi kısın, netleşiyor video. Ben öyle yapıyorum şu an.
E zaten kırmızı ışık yanıyordu. Onu hiç mi görmedin? Önüne bakmadan önce de yanıyordu. Ah be Ogeday'cığım be. Biraz dikkat arkadaşlar. Her saniye motor üstünde olun lütfen. Her saniye önemli.
Hadi dörtte
Abi yüz kırk dört P aldım. Daha video yüklenemedi amına koyayım bak. Aşağı yukarı bir buçuk dakika ilerletti beni ya. Var dört yüz seksen izleyecek bari ya.
dörtçüler. Buyurun bakalım. Şimdi gidiyoruz burada.
Ha, iyi, fena değil yine. Yine biraz daha anlaşılır şu an.
Hop, köpek karşıya geçti, durdurdum. Ne beklesin?
Geri döner o köpek. O köpek geri döner.
Sürücümüz burada ne beklesin? Sen ne beklersin?
Panikten geri döner o köpek.
Hı? Köpek geçiyor karşıya.
yüz seksen çeker geri döner abi o köpek.
Kandırmacalı bir soru. Köpek döner diyenler aslında kazandılar burada. Çünkü döner mi döner döner. Hayvanın ne yapacağını bilemezsin.
O yüzden köpeği gördüğümde yavaşlamayı tercih ederim abi ya.
Tamam. Nasıl kandırdım? Mehmet de sağdan, servisin sağından girdi.
Beni bir şüpheye düşürdü Zafer Hoca.
Gidiyor bakalım.
Ayarlarımla oynadı ya. Şaşırtmacalı dedi. Köpek döner diyenler dedi. Bekledi dedim. Nasıl? Yanlış mı bildim ya dedim. Ben döner diye düşünüyorum dedim. Kendimle çeliştim ya.
Hayırlısı. Oradan da bir servis sağdan çıkıyor. Okul bölgesi gibi. Ve durdurdum. Ne bekleyelim burada? Okul bölgesi.
Şu aradan bir şeyin gelmesini beklerim abi buraya.
İleride kasis varmış. otuz falan yazıyor. Sağda servisin çıktığı sokak.
Şuradan bir şeyin gelmesini beklerim.
E tabii ya. Orada bir sokak varsa oraya giren olur. Sevgili arkadaşlar. Bildiniz mi? İyi.
Abi direkt okurum ya.
Üçüncü video Onur'la devam.
Hani belki eğitimimden ötürü böyle ama e, okurum yani.
Onur gidiyor. Şöyle karşıdan beyaz araba, sağdan bir katılım var falan. Arkayı çok net göremiyoruz.
Ne beklenir?
Yani
Arkayı çok net göremiyoruz infosu geldi. Bir de aynayı bir daha kontrol etmek istiyorum.
olur. Sevgili arkadaşlar. Bildiniz mi? İyi. Üçüncü video Onur'la devam. Onur gidiyor. Şöyle karşıdan beyaz araba, sağdan bir katılım var
Arkasında çok bir araba göremiyorum. Ayna dışarıya bakıyor da. Benim burada bekleyeceğim şu olur. Arkamda bir araç yoksa, bak bunun altını çizerek söylüyorum. Arkamda bir araç yoksa şu aracın benim şeridime atlayacağını düşünürüm. Ya da buradan birinin buraya geçeceğini falan düşünürüm. Şuradan dalacağını düşünürüm. Burası gerçi tek şerit olabilir, emin değilim. Bu araba benim üstüme atlar diye düşünürüm yani mutlaka.
falan.
Ya da buradan U çekmeye çalışır diye düşünürüm.
Arkayı çok net göremiyoruz. Yerde kesinlikle şerit değiştirmeyin çizgisi var. Ve bakalım ne olacak? Ha, bildin mi? Bu bunun U dönüşü yapacağını.
Bu
<laughs> Bunun sonrasını getiremedim de. Cisim diyeyim yine kibarca. Tamam. Ve uçmak derem burası.
Of.
Yasin'le Furkan sürüyorlar.
Bak güzel yollar.
Oh, hop.
Güzel yollar. Çok keyiflidir.
Viraj işi fren. Neyse sen bilirsin. Hadi bakalım devam. Şimdi ben orada bir dur işi fren.
Bak hocam. Zafer hocam çok güzel bir şey değindi bak yine, tamam mı?
Uçmak derem burası. Yasin'le Furkan sürüyorlar.
Bak şimdi.
Oh, hop.
Hop virajcı fren. Bak şimdi fren lambası yanmış öndekinin. Burada yapman gereken şey şurada gazlamamak abi. Hızını korumak. Hızını koruyacaksın. Çok hızlı girdiğini hissediyorsan gaz kolunu birazcık çok minik kısacaksın. Vitesini düşüreceksin. Viraja girmeden önce hazırlığını yapacaksın. Düşük devirle viraja girilmez. Yüksek devirle girilir viraja. Ki lastik seni tutsun, bırakmasın. Motor bayılmasın bir anda böyle.
Ben buradaki fren yapmazdım. Ben burada yatırırdım kendimi biraz daha. Öyle girmeyi tercih ederdim. Daha garantici olurdum. Apex kovalardım. Nereden giriyorsam güzel bir yerden çıkayım derdim. Bence olması gereken budur.
Virajı fren. Neyse sen bilirsin. Hadi bakalım devam. Şimdi ben orada bir durdurdum. Karşıdan da bir araba geliyor.
Bence karşıdaki araba gelmiyor. Karşıdaki araba park halinde şu an. Çünkü yola şeye çok yakın duruyor buradan. Ee, çalılara çok yakın duruyor buradan. Bence gelmiyor araba. Bence durmuş orada. Başka bir araba var şurada bence. Ki yine hızları yüksek yani panikletecek bir şey bu.
Yasin, Furkan ne beklesinler burada? Yani Furkan gördü de Yasin ne beklesin? Tabii ki hatalı sollamaya çıkmış bir araç.
Bu da işte tipik.
Beklemesin mi? Beklesin. Olmaz mı bunlar? Hem de öyle bir olur ki vay.
Belliydi.
Ar duygusu olanların utanacağı bölüm diyoruz hep. Çok güzel. Kırmızı ışık. Kırmızı ışıkta geçip teker yapan bir paketçi.
WoW beş kişi de gelmiş. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
He? Pizza miza taşıyoruz, onlar da gitti.
Kero gidiyor değil mi amına koyayım?
Ali Çağlar trafikte sıkışmış ama başka sıkışan var. Bak şimdi diyorsunuz ya hep motosikletler kaldırımda çok sürüyor. Al, al imkanı olan araba da kaldırımda sürüyor. Ya şu kaldırıma çıkmayın arkadaşım, orada ne motosiklet gidebilir
Ya hocam şimdi net bir şey söyleyeyim. Şimdi bunu ihtiyaç ya zorunda kalsam ben de yaparım. Ne bileyim çocuğum acil yetiştirmek zorunda olsam, kaza geçirmiş olsa ya da kalp krizi geçiriyorsa, yani çok aşırı acil bir durum olsa derim ki yazın cezamı, ben onu yetiştireyim amına koyayım. Ben kesinlikle çıkarım oraya. Ben ona çıkarım. Çünkü oradaki mevzu diyorum ya, çocuğum olur, annem olur, kardeşim olur, eşim olur, sevgilim olur, artık kim olursa ne olursa yani. Bir yakınım gerçekten sağlık böyle hani çok tehlikeli bir durumdaysa her türlü kural ihlalini yaparım. Arabalara çarpa çarpa bile geçerim yani.
kaldırımda sürüyor. Ya şu kaldırıma çıkmayın arkadaşım, orada ne motosiklet gidebilir ne araba.
Ama sikinin keyfini öyle gidiyorsa indirir döverim yani amına koyayım.
Geçen gün servis vardı oradan giden. Yine yayınladım. Bak ileri saralım, adam hala gidiyor.
Hani amına koyduğum sen ne yapıyorsun derler adama.
Yani inmiyor aşağı. Öyle bir niyeti yok. Hala gidiyor ya. Önüne engel çıkacak da inecek. Orayı sevmiş yani. Aslan parçası. Korhan. Korhan ne biçim hoparlör o?
Adam J B L bağlamış amına koyayım.
Görüşünü engellemiyor mu? Çukur mukur olsa vallahi göremezsin. Kırmızı yandı. Korhan duracak. Beyaz araba iplemedi, geçti.
Arkasındaki durmayacak ama.
Yeşil.
Bak.
Oo, kırmızı ele sıkıştırarak geçiyor. Ama artık ayıp. Bir de Korhan'a gıcıklık yapıyor kırmızı arabaya. Korhan da bana seslenmiş. Korhan yavaşladığı için onu sıkıştırarak geçiyor adam ya.
Çok utandığım bir bölüm Pınar yolladı.
Bu alan engelli sürücüler için ayrılmıştır diyor.
Bir alışveriş merkezi. Engelli park yerlerine bakın. Bakın bir sürü engelli, zeka engelli oraya park etmiş.
Aa işte bak.
Herkes oraya park etti diye bizim de oraya park etmemize gerek yok.
Ya motorcusunuz, utanın biraz ya. Bizi de kirletiyorsunuz.
Ablaya respect. Ablaya respect. Hak etmiş. İnce hareket.
Koray Birant yolladı. Tanıyor musunuz Koray Birant'ı? Sanatçıdır, fotoğraf sanatçısı, moda fotoğrafçısı falan.
Yok, tanımıyorum.
Çok e, iyi bir adamdır. YouTube'da bir kanalı var. Benim takip ettiğim kanallardan biri. Tavsiye ederim. Elektronik, elektronik her şeyi anlatıyor. Çok da güzel anlatıyor. Motor sürücüsü, bisiklet sürücüsü falan aynı zamanda. Elektroniğe merakınız varsa izleyin Koray Birant'ı. Bak şimdi karşıdan otobüsü gördük. Otobüs Koray gelirken hiç umursamayıp dönüyor. Büyüklük avantajı. Şimdi e bu olur mu? Koray da kızıyor. Sanıyorum diyor ki ben iki çift laf edeyim. Koray Birant kibar bir insandır ayrıca. İki çift laf edecek ama yani. Bu da gerçekten kızmış. Gidiyor şimdi yanına. Ah, dinleyelim bakalım.
Abicim bak. Sen sola dönüyorsun.
Evet bak taksi bir ben taksiye yol vermişim orada.
Bir dakika.
Bu tarafa döneceğim değil mi?
Sen sola dönüyorsun.
Evet.
Ben de düz gidiyorum.
Evet.
Yol kimin hakkı?
He?
Yol kimin hakkı?
Ben kafayı çıkarmışım orada, görüyorsun beni.
Hayır abi, hayır. Ben geliyorum.
İyi de sen kaç metreden geri geliyorsun? Gözünü seveyim. yüz metre geridesin sen ya. Görüyorsun beni orada.
Abi gö- görmüyorum. Belki önüme bakıyorum, belki sağa bakıyorum. Senin önlem alman lazım.
Evet, önlem alman lazım. Kibarca uyardı. Ee, benim başka bir sorum olacak otobüs şoförü arkadaşıma. Yani e, şu videoyu başa alalım. Bak şimdi burada eğer karşıdan gelen Koray olmasaydı, e, bir kamyon olsaydı ya da bir otobüs olsaydı yine dönecek miydi?
Sıçtın. Yolcuların yarısı öldü abi.
Ya da bir araba ya, hiç fark etmez. Dönecek miydi? Yoksa sadece motosiklet olduğu için mi bu cesareti buluyor? Arkadaşlar yani trafik yönetmeliği ve kanununda açıktır. Dönen araçlar düz giden araçlara yol vermek zorundadır. Yani burada otobüsün girmeye hakkı yok. Burada bir şey öğrenelim.
Aynen öyle.
Yani siz bir yerden dönüyorsanız eğer düz giden araca yol vermek zorundasınız.
F Z altı yüz hakkında düşüncelerin neler? Eski. Alınmaz abi.
Eğer o duramayacak kadar yakınsa, ki Koray da dediği gibi başka bir yere de bakıyor olabilirdi.
Eski. Yağ pompası problemi olur. Vardır belli. Kronikleri vardır yani.
Ama işte burada bir şey daha çıkıyor ortaya. Koray'dan örnekle hep başka şeyle ilgilenmeyeceğiz.
Ciddi kronikleri vardır yani. Temkinli olmakta fayda var.
Değil mi? Önümüze bakmayacağız, kadrana çok fazla bakmayacağız, orada telefon takılıysa ona bakmayacağız, etraftaki güzelliklere bakmayacağız.
X J altı da eski abi. Onlar eski motorlar ya.
Yani bina, ağaç falan. Anlaştık mı? Pür dikkat, önümüze bakacağız.
Fazer olur. X J altı olur. Eski motor bunlar.
Peki.
Airborne'da bir gelişme var mı? Var. Rol yapıyoruz işte.
Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor ve bu sayede işte on beş yirmi dakika kesintisiz
Abi bak. Bir şey söyleyeyim mi? Muazzam bir şey ya sponsorluk düşüncesi. Bak harbiden Harbiden çok iyi düşünmüşler ya. Video boyunca sıfır reklam koyuyor Zafer Hoca. Videoda hiç reklam yok. Yani senin seyir zevkin hiç bozulmuyor. Videonun başında değiniyor. Ortada bir tane şey çıkıyor. Sonunda da bunu söylüyor. O muazzam iyi düşünmüşler ya. Hiçbir şekilde bölünmüyor izlemen. Keyfin hiçbir şekilde kaçmıyor. Premium'un yoksa falan böyle. Çok güzel düşünmüş.